Evet, valizleri Nora'ya bıraktık. Her şey için tekrardan Nora'ya teşekkür ediyorum. Videoya pek çıkmak istemedi. Çünkü yeni uyanmıştı benim yüzümden. <laughs> Özür dilerim onun için de. Cuenca otobüs istasyonuna doğru gidiyoruz. Oradan her zamanki gibi herhalde kaç, bir elli defa binmişizdir. Madrid için otobüse bineceğiz. Ondan sonra Madrid'e gidiyoruz. Karnım bomboş. Gece uyumadım. Neden uyumadım? Çünkü odadan çıkarken temizlik kontrolü yapıyorlar. Kontrolden dolayı da ee, evi temizlememiz gerekiyor. Evde de tek ben kaldığım için her yeri köşe bucak temizledim gece boyu. Şimdi yürüyorum istasyona doğru. Madrid'de görüşürüz. Selam millet. Şu anda Madrid Havalimanı'ndayım. Yaklaşık bir, bir buçuk saattir falan buradayım zaten. Belki daha fazla, tam hatırlamıyorum. Şu anda saçma sapan bir şey yaşadık. <laughs> Ee, normalde bize verdikleri kapı C otuz altı. C otuz altının önünde bekliyorduk. Önce kapıyı C otuz sekize değiştirdiler. Ondan sonra C yüz elliye attılar. Biz yedi dakika sekiz dakika falan uçağa binecek olan herkes yürüdü. Ee, ondan sonra dediler ki kapınız C otuz altı olarak güncellenmiştir. Lan niye o zaman <laughs> bu kadar şey yaptırdın bize? Neyse. Şimdi C otuz altıya geri gidiyoruz. Alın size Madrid Havalimanı. Evet efendim. Şu anda saat on sekiz otuz altı oldu. Tam şu an otuz altı oldu. Şu anda Torino, Porto, Susa'dayım. Burası e, Torino'nun merkeze en yakın olan e, büyük istasyonlarından bir tanesi. Diğeri zaten Torino Termini. Peki Torino'da ne kadar vaktim var? Ne yapacağım? Saat on birde Floransa'ya otobüsüm var. Saat dört elli civarında Floransa'da inmiş olacağım. Bu arada da birazcık uyku almış olurum. E, bu yolculukta sadece bir yerde konaklamamız var. Onun dışında hiçbir konaklamamız olmayacak bu büyük turda. Birazdan onun detaylarına gelirim. Saat yirmi üçte otobüs. Benim yirmi ikiye kadar vaktim var. E, Torino'da birkaç nokta işaretledim. Bunları gezeceğim, göreceğim. Gelmişken görmüş olalım. Daha sonrasında da otobüs istasyonuna, Flixbus'un istasyonuna gideceğiz. Otobüsümüze bineceğiz ve Floransa'dayız. Hadi bakalım. Torino başlasın.
Evet efendim, Torino'daki ilk noktamıza geldik. Torino'daki ilk noktamız bu görmüş olduğunuz heykelin ve statünün olduğu yer. Burası e, Plaza Statuto diye geçiyor. E, Giuseppe Bollati bu e, statüyü tasarlamış. Yanlış hatırlamıyorsam burada açtıkları bir tünelin kayalarından böyle bir anıt tasarlıyor ve bu anıtın etrafındaki meydanı tasarlıyor. İlk noktamız burası. Şimdi bir sonraki noktaya doğru yürürken size neden Torino'ya geldim, Torino'nun önemi ve bu çıkmış olduğum Erasmus'taki son turumda nerelere gideceğim, nasıl bir planım var onlardan bahsedeceğim. İlk olarak neden Torino'ya geldim? Ee, zaten Kuzey İtalya'yı gezmiştim ama bir daha Kuzey İtalya'ya gelmek durumunda kaldım. Çünkü Madrid'den İtalya'ya en ucuz bilet Torino'yaydı. Ee, kaça aldım? on üç ya da on dört euroya aldım. Yanlış hatırlıyor olabilirim ama o civarda olması lazım. Ee, bu turuma yakın olabilecek en güzel, e, uçak bileti buydu. Ondan dolayı Torino'ya geldim. Yani Torino aslında, e, İtalya için önemli bir şehir ama, e, turizm açısından o kadar da yukarıda olan bir şehir değil. Bir de Torino'nun birazcık öneminden bahsedeyim. Yani bu açıdan bakıldığında aslında, e, gezilebilecek önemli şehirlerden biri olarak görünüyor zaten. Torino, e, Savoy Dükalığı'nın eski başkenti. Burada Savoy Dükalığı Avrupa'nın önemli bir siyasi merkeziydi. Teşekkür ederim videoya çıkmak istediğiniz için. E, Savoy Dükalığı Avrupa'nın önemli siyasi başkentlerinden biriydi. Merkezlerinden biriydi. Ve Torino uzun süre boyunca Savoy Dükalığı'na başkentlik yaptı. Ardından İtalya'nın sanayi devrimi olarak geçen, e, üç büyük şehrinden bir tanesiydi. Bir tanesi Milano, diğeri de Torino. E, üçüncüyü hatırlamıyorum. Bir diğer şey ise etrafta da çok fazla görebilirsiniz. Şu an arkamdaki de ondan bilmiyorum da arkamdaki cipmiş. E, burası Fiat'ın evi. Alfa Romeo'nun evi. Lancia'nın evi. E, bütün bu saydığım şirketlerin genel merkezleri burada. Hayatınızda illa bir kere Fiat arabaya binmişsinizdir. Ora, e, genel merkezi burada. Torino'nun önemi bu şekilde. Şimdi belirlediğim birkaç noktayı daha gezmeye devam edeceğim. Kırmızı ışıkta millet atlıyor. Bana da güç verdiler. Ben de atladım.
Ha, bu arada söylemeyi unuttum. Futbol takip edenler zaten Torino'yu biliyorlardır. Serie A'nın iki tane güçlü takımı Juventus ve Torino'nun evi burada. Juventus zaten Serie A'yı yıllarca domine eden, birçok şampiyonluk kazanan bir takım. Yine kırmızıda atladım ama geçtim. <laughs> O şekilde. Hadi bakalım Torino devam etsin. Ben bir şeyden daha bahsedecektim. Hazır yürümeye devam ediyorken ondan da bahsedeyim. Şimdi bu son çıkmış olduğum tur nereleri kapsıyor ve neler yapacağız? İlk olarak Torino'ya geldim. Bugün akşam az önce videonun başında söylediğim gibi, videonun başı değil aslında, <laughs> dördüncü, beşinci dakikası falan sanırım. Orada söylediğim gibi saat on birde Floransa'ya otobüs var. Floransa'ya gidiyoruz. Saat beş civarında Floransa'da ineceğim. E, Floransa'yı geziyoruz iki gün. Ardından Roma'ya geçiyoruz. İki gün Roma'yı geziyoruz. Ondan sonra Napoli'ye geçeceğiz. Napoli'ye bir gün ayırdım. Aslında Napoli'de konaklama ucuz ama benim planın devamında devam edebilecek olduğum noktalar için, e, Napoli'yi kısa kesmem gerekiyordu. Napoli'ye geçiyoruz. E, gün içinde gezdikten sonra öbür gün sabahında Budapeşte'ye uçağımız var. Macaristan'a gidiyoruz. Bir gün Budapeşte'yi geziyoruz. Ardından akşam otobüsle Prag'a geçiyoruz. Prag'a iki gün ayırdım. Prag'da hostelimiz var. Neden böyle dedim? Bu yolculuk biraz da şöyle olacak. Ee, sadece Prag'da tek bir gün konaklamam var. Onun dışında hiçbir konaklamam yok. Devam edelim. Prag'ın ardından, iki günün ardından Viyana'ya geçiyoruz. Viyana'da bir günümüz var. Viyana'yı hızlı bir şekilde güzelce gezmemiz lazım ki ayırabilirsek Bratislava'ya da üç dört saat civarında bir şey ayıralım. Yani hızlıca bir gezmiş olalım. Bir ülkeye daha gitmiş olalım. Ardından Viyana'da ışığa yakalandım, geçerim ama. Ee, ardından Viyana'nın bir sonraki günün sabahında Marsilya'ya uçağımız var. Fransa Marsilya'ya gidiyoruz. Kolum ağrıdı, şöyle alacağım birazcık. Fransa Marsilya'ya gidiyoruz. Ondan sonra Marsilya'ya yaklaşık bir beş altı saat ayırdım. Neden bu kadar kısa ayırdım? Bir, e, oluşturduğum haritada da çok fazla bir nokta olmadı. Ve Fransa'nın, pardon Marsilya'nın bu noktada, e, aşağıda olan beklentimi arttırmasını istiyorum. İkincisi, normalde Marsilya planda yoktu. Nasıl plana girdi? Viyana'dan Madrid'e en ucuz uçuş Marsilya aktarmalı ve Marsilya'da da bize on saat bekleme veriyor. Ben de dedim, madem böyle bekleme veriyor, ben beklemeyi kullanır, Marsilya'yı gezerim.
Ardından Marsilya'yı gezdikten sonra akşam saat on buçukta olması lazım ya da onda olması lazım. Madrid'e uçağımız var. Madrid'e geri dönüyoruz. Ve on bir gün sürecek olan bu serüveni noktalıyoruz. Hadi bakalım. Evet efendim, şu anda Palatina kapısındayız. Burası Roma döneminde Torino'nun önemli giriş kapılarından bir tanesi. Siz sesim niye titriyor ya? Torino'nun önemli giriş kapılarından bir tanesiydi. Aşağıda görmüş olduğunuz şu an adamın yürüdüğü yerdeki geçişler at arabaları için, kuleler şehrin savunması için ve bu şekilde insanlar buradan şu yandaki kapıdan da büyük ihtimalle yürüyerek geçiyorlar ve Torino'nun şehir merkezine doğru ilerliyorlar. Şimdi biz de o şekilde ilerliyoruz. Burada bir tane de büst gördüm. O büst neymiş? Ona da bakmak istiyorum. Şöyle kapının yanındaki manzaraları da size buradan göstereyim. Bir de böyle bir büstümüz var. Bu arkamda görmüş olduğunuz yakışıklı Jules Caesar. Jules Caesar'ın burada bir büstü var. Bunu da bu şekilde görmüş olduk. Evet, şu anda neredeyiz? Şu anda şu arkamda görmüş olduğunuz katedralin oradayız. Peki bu katedral ne? Bu katedral Saint John Katedrali. Yanında da görmüş olduğunuz gibi güzel bir çan kulesiyle beraber. Bu katedral Torino şehir merkezinin eski merkez katedraliydi. Hala şehrin en büyük katedrallerinden bir tanesi. Ve şöyle bir şey de var. Ee, İsa'nın kefeni Torino'da ve burada olduğu söyleniyor. Ama e, sanırım kefene karbon testi yapmışlar ve kefen İsa döneminden değilmiş. <laughs> Böyle bir bilgi, böyle bir kandırmaca var ortada. Ama Torino hala bundan güzel turizm işi görüyor. <laughs> Evet, şehri gezmeye devam ediyoruz. Katedralin hemen yan tarafında yer alan bir sonraki noktamıza geldik. Bu arkamda görmüş olduğunuz bina eski Kraliyet Sarayı. Yani az önce bahsetmiş olduğum Savoy Düklüğü'nün yönetildiği yer burası. Ayrıyeten bu konu hakkında e, net bir bilgim yok. Ama sanırım bir dönem Torino İtalya'ya da başkentlik yapıyor. Ve o dönemde de ülke buradan yönetiliyor diyebilirim. Ama net bir bilgi yok. Net bir bilgi varsa buraya yazmışımdır.
Sarayın hemen önünden devam edince yağmur yağmıyor bu arada. Fışkiyelerden dolayı sesler var. Sarayın hemen önünden devam edince bulunduğumuz yer şu anda Piazza Castello. Yan tarafında Piazza Ma- Madama. Piazza Madama. Şurada bir yerde de yazıyor zaten. Neden peki burası bu şekilde isimlendiriliyor? Bu kaleden dolayı. Burası şu anda bir sanat müzesi olarak görev veriyor. Ama zamanında bir kaleymiş. Ve önündeki meydan da şehrin ana meydanı. Şimdi ufak bir, ya umarım telif gelmez. Ufak bir dolanacağız burada. Ardından diğer noktalarımıza doğru devam ediyoruz. Şu anda şehrin en işlek ve en önemli caddelerinden birindeyiz. Burası Via Roma. Burada sıra sıra mağazalar, sokaklarda sokak sanatçıları var. Şöyle birazcık size izletmek istiyorum. Şimdi sizi bir yere getirdim ama kapalı olduğundan içeri giremiyoruz. Şu arkamda görmüş olduğunuz bina aslında büyük bir kompleks. Sadece burada kapısı görünüyor. Burası Mısır Müzesi. Ee, kaynaklara göre burada Mısır'la alakalı çok fazla eser varmış. Hatta kimi kaynaklar Mısır'da bu kadar Mısır'la alakalı eser yok diyor. Öyle söyleyeyim. <laughs> Sadece bunu göstermek için geldim. Açık olsa girecektik. Çünkü Torino'nun en önemli müzesi burası. Açık olmadığı için giremiyoruz. Şimdi başka bir meydana gidiyoruz. Evet efendim, şu anda bulunmuş olduğumuz meydan Piazza San Carlo diye geçiyor. Burası günümüz Torino'sunun en işlek meydanı. Az önce gitmiş olduğumuz e, Piazza Castello, orası birazcık daha eski bir meydan olarak görünüyor ama en kalabalık meydan Torino'da burası. Ha, bunu zaten gözle de görebiliyoruz. Orası daha az insan vardı. Burası kalabalık.
Evet efendim, ben hala aynı meydandayım. Yavaştan Torino'yu bitiriyoruz. Floransa'ya doğru geçiyoruz. Neden Torino'yu böyle hızlı bitirdik? Çünkü gelmiş olduğumuz saat zaten şu anda da saat sekiz. Ondan dolayı birçok müze kapalı, gezebilecek olduğumuz birçok yer kapalı. Sadece bu kısıtlı zamanda şehri turlamak istedim. Şehrin duygusunu, enerjisini almak istedim. Bana gayet güzel verdi. Bu ufak gezi beni Torino açısından tatmin etti. Müzeleri de gezsek birazcık daha tatlı olabilirdi ama müzeler zaten birçoğu yine ücretli. Bu şekilde. Ee, şimdi zamanımıza göre gidebilirsek bir noktaya daha gideceğiz. Orası da neresi? Ponte Umberto bir. Umberto Köprüsü. Umberto ya da telaffuzunu tam bilmiyorum. Oraya zamana göre bakacağım şimdi. Gidebilirsem gideceğim. Gidemezsem zaten direkt yola geçiyoruzdur. Hadi bakayım. Ben ya köprü ya da bir yemeğe gideyim. Selam. Durum güncellemesi çekiyorum. Şu anda hala Torino'dayım. Saat görünüyor mu bilmiyorum. sıfır sıfır otuz sekiz sıfır sıfır otuz dokuz oluyor. Normalde otobüsüm saat on birde gelecekti. bir saat kırk dakika, hatta bir beş dakikası falan daha var. bir saat kırk beş dakika gecikmeli geldi. Bu bir yandan iyi, güzel bir şey. Normalde dört gibi falan Floransa'da inecektim. Ee, şimdi beş buçuğu geçiyor, altıya doğru ineceğim. Buradaki beklemesi falan filan da şey yaparsak uzayacak. altıya doğru ineceğim. Çantam burada. Çantam ve ben otobüsü bekliyoruz. Yola çıkacağız. Sabah Floransa'da görüşürüz. Saat iki olmak üzere. <laughs> Hala hareket edemedik. Şu an e, birinin valizini kontrol ediyorlar. Problem olmuş olabilir. <laughs> Bol aksiyon dakikalı anlar. <laughs> Hadi bakalım ne zaman kalkacağız.